Atam, gördüğünüz gibi Ankara emin ellerde artık bundan sonra. Her devrin adamlarına, her AVM'nin ortaklarına, her partiden yandaş bulacak çapta yüzsüzlere artık bu şehirde yağma hürriyeti yok. Biri gelir biri gider, bizim devran bitmez. Kim gelirse gelsin ya bize diz çöker ya ortak olur, gözlerini yumdururuz. Dönemi bitti artık. Yetim hakkı yedirilmeyecek, yetim hakkı yedirilmeyecek, yetim hakkı yedirilmeyecek.